Sevgili kolektifteki terazi burcu dostum, selam olsun. Haziran ayı senin için nasıl enerjilerle gelecek? Haziran ayı hangi gündemlerle aktif olacak senin için merak ediyorsan doğru videodasın. Kartlar aracılığıyla sistemden sorularına cevap arayan sevgili terazi burcu dostumun en yüksek hayrına olacak cevapları talep ederek kartlarını oluşturuyorum. Bakalım Haziran ayı öncelikle nasıl enerjilerle gelecek? Ruh halin nasıl olacak? Genel olarak Haziran ayında hangi arketipin enerjisiyle Haziran ayını karşılayacaksın ve yaşayacaksın? Tabii ki onar günlük süreçlerde gündem enerjisi ne olacak? Bu gündemler senin hayatında Haziran ayında nelere yol açacak? Nasıl yollar açacak? Bir de onlara bakacağız. Deste enerjisi Azize ile geldi. Azize der ki, kaderini kulun gayretine bağladık denilen yerdir. Kaderin senin elinde ve sen istediğin gibi o kaderi, o hayatı, o yolu yeniden inşa etme yetisine, yaratımına sahipsin der. Fakat aynı zamanda burada geçmişten bir türlü kurtulamayan, dolayısıyla da geleceğini inşa edemeyen, isyankar da bir enerji vardır. Olan biten her şey için kaderi suçlayan da bir yer vardır burada. Bir yandan da Rumi bu kart için der ki, gizemler bilinmez, sadece yaşayanlar o bilgiye sahiptir der. Yani burası sizden gizlenen bir takım şeylerin artık alanda açığa çıkacağı ya da sizin başkalarından gizlediğiniz bazı durumların sistem tarafından açığa çıkarılacağını anlatıyor. Burada kadere isyan haliyle bir enerji çalışıyorsa bunun değişip dönüşme enerjisi de hemen yanında geldi. Diyor ki burası değişip dönüşecek.
Ciddi bir değişim dönüşüm enerjisi var. Büyük arkanayla açtık. Terazi burcu sevgili dostlar için önemli bir süreç olacak gibi. Bu süreçte bir içe dönüş lazım. Yalnız burç okumalarını yaparken kaç tane burca aynı meditasyon kartı ya deste enerjisi ya ay enerjisinde çıktı hatırlamıyorum. Genel olarak kolektife sistemin söylediği şöyle bir şey var. İçe doğru dön, kendinle ilgili yüzleşmelerini yani ifşalarını yap ve dolayısıyla o ifşa ve yüzleşmelerin olduğu anda şifa ve inşa başlasın diyor. Çünkü önümüzdeki 6,5 aylık dönem çok önemli bir süreç. Bu 6,5 aylık dönemde neleri yaşama ihtimalimiz var? Yaptığım açılımda, eril ve dişilin tekamül açılımında, yay dolunayı açılımında uzun uzun anlattım. Çünkü önümüzdeki bu 6,5 aylık süreç bir sonraki yeni 6,5 yıllık döngüye hazırlayacak bizi. Yepyeni bir inşa sürecimiz olacak. O yüzden kolektifte genel olarak bu meditasyon çıkıyor bu ay için Haziran'da. Kendi içine dönüp kendinle yüzleşme gereken bir süreç var ki dönüşebilsin orası ve kendi içinde korkuların, kaygıların, karanlıkların, o gizlediklerinle, hakikatinle yüzleş ki orada dönüşüm ve şifa başlasın diyor Terazi burcu dostlara sistem. Peki hangi arketiple yaşayacakmışsınız Haziran ayını? Mühendis, yepyeni bir inşaya başlayacaksınız. Yaratıcı bir enerjiyle onu ortak alanlarda ikilemleri çözebilme yeteneği, iletişim yeteneği, keza bir hava burcu iletişim yeteneği zaten, ifade yeteneği zaten güçlüdür terazi burçlarının. Ortak alanlarınızda, yaşam alanlarınızda herkesin hayrına olacak. İkileme, sürtüşmeye, fikir çatışmalarına düştüğünüz herhangi bir durum var ise bunları iletişim yeteneğinizle yepyeni bir şekilde dizayn edebilme enerjiniz aktif olacakmış. Fakat burada gölgede çalışırsa bu, duygusal sonuçlarına hiç bakmaksızın zihin enerjisiyle çözmeye çalışmak, problemleri duygu temasını keserek gerçekliği, hakikatinizi, içinizdeki korkuyu, duyguyu, varlığı görmezden gelerek sesi Sadece zihin enerjisiyle, yani biraz daha kontrolcü, biraz daha her şeyi ben bilirim kibriyle çözmek gibi ve bunu öyle çözebileceğinize güvenmek gibi bir enerjiyle çalışırmış. Ruh haliniz nasıl olacakmış? Kavuşmak istiyormuşsunuz sevgili terazi burçları. Üstelik de büyük bir tutkuyla, özlemle, hasretle her kimi düşünüyor ve arzuluyorsanız onunla kavuşma isteği var. Haziran ayında bu kavuşmanın olabilme ihtimali de var. Detayları kartlarda görürüz. Ayla geldi. İşte burada bahsettiğim bilinçaltı korkuları tam da buydu. Bu gizlediğiniz karanlıklar dediğiniz yerlerle ilgili ay diyor ki bilinçaltındaki korku ve tedirginlik enerjisi bu ay daha da aktif olabilir. Fakat aynı zamanda sezgilerin de artacak. Dolayısıyla herhangi bir alanda sürtüşme, çatışma, kaos varsa ya da kavuşmak istediğiniz her kim ya da her ne arzu dileğiniz var ise bununla ilgili çözümleri sezgisel hislerinize temas ederek yapın. Öyle bir iletişim diliyle yapın diyor burada. Korkuların sebebiyle zihinden çözmeye çalışmayın diyor. Evet, bir aşılması gereken bir engel var önünüzde. Bu kavuşmaya, istediğiniz düzeni kurmaya, her neyse ya da kendi korkularınızla yüzleşip oradan dönüşüme gitmekle ilgili bir engel hissi var. Fakat pes etme diyor. Evet, önünde engeller var olabilir ama bu zirveye çıkamayacağın, yani kendini değiştirip dönüştüremeyeceğin ya da kavuşamayacağın anlamına gelmez diyor. Pes etme diyor burası. Peki ilk 10 gün ne olacakmış? Bir kılıç kraliçesi keskinlikle, şimdi daha iyi anladım mevzuyu. Kavuşmak isteyen her kim ise terazi burcu dostum. Burada bir ilişkiyle ilgili keskinlikle biten, üstelik de bunu bitirirken aslında içsel olarak haklı olduğunu bildiğiniz, belki sert, keskin bir tavırla, sözle, <clears throat> otoriter bir şekilde bir daha geri dönüşü yok diye bitiren bir enerji var burada ve siz diyorsunuz ki dışarıda kaldım. Bu ilişkinin dışında kaldım. Dolayısıyla burada aslında içsel olarak haklı olduğunu bildiğiniz bir nokta var. Buna rağmen bu keskinliğin sizin canınızı acıttığı da bir yer var gibi. Oysa siz bir arada eğlendiğiniz, mutlu olduğunuz, kahkahayla iletişim kurduğunuz o durumu, o zamanı, o alanı özler gibisiniz. Ona kavuşmak ister gibisiniz. Valla terazi burçları için biraz genel enerjilerden çok ilişki açılımı gibi oldu ama kartları böyle geldi.
Burada kupa dokuzlusu ben kendi düzenim, kendi hayatım, kendi varlığım için ve etrafımda benimle beraber olan insanlar için elimden gelen her şeyi yaptım. Dolayısıyla sırtımı da artık sağlama aldım maddi manevi olarak. Burada da böyle duygu kabızı şeklinde, çok özür diliyorum, tam böyle akıyor enerji. Kollarımı da bağladım. Aslında iletişime de geçmeye pek niyetim yok. Çünkü ben burada oturuyorum. Benimle iletişime geçecek olan bana gelsin gibi bir yer var. Ama bu samimi bir nokta değil. Sistem diyor ki samimiyetle kendine dön bak. Gerçekten her şeyi yaptım. Yani burada elimi kestim. Ben bunun için gereken her şeyi yaptım. Elimden geleni yaptım. Daha da gırtlağımı da keserek davranamayacağım dediğiniz ama samimiyetin olmadığı bir yer var. Aksine şizofrenik şekilde kendi kendinizi hırpaladığınız ve karşınızdakini, dedim ya, biraz kadere isyan vardır burada. Hakikati reddederek isyan vardır. Reddettiğiniz hakikatin aslında gün gibi ortada olduğunu bildiğiniz fakat kendinizi haklı hissetmek için ısrarla ben samimiyim, ben de burada bu şekilde sırtımı da dayadığım alanda otururum diyen bir enerji var. Bazı terazi burcu dostlar için böyle bir enerjinin hakim olduğu bir muhatabı da var olabilir ama genel olarak kolektifte terazi burçları için sanki bu enerji onlara ait. Son 10 gün ne olurmuş peki? İhanet eden sizmişsiniz. Duygu cimriliğinde olan sizmişsiniz. Elinizdekileri vermeyen ve içindeki öfkeye hakim olamayan da sizmişsiniz. Yani bu kadar samimiyetsiz bir yerden yine de kavuşma isteğinin olduğu bir yerde bu kadar cimrilik çalıştırır ve öfkenize hakim olamaz ve aslında sadakatsiz duygularla, samimiyetsiz duygularla, hatta kalp acıtan o keskinlikte gerçekten sizin olduğunuza uyanmaz ve karşınızdakini suçlar, kaderi suçlar şekilde davranırsanız işte o zaman zaten ne kavuşabilirsiniz, ne bilinçaltı korkularınızı şifalayabilirsiniz, ne bu engelleri aşabilir, ne bu dönüşümü yaşayabilirsiniz. Haziran ayı biraz terazi burçları için sıkıntılı geçecek gibi gözüküyor. Burada samimiyetle şifa dileyin derim. Ben hatta bir de Rumi'den şifa çalışmak istiyorum buraya. Çünkü burada bir sahtekarlık, bir yalan, bir kandırma enerjisi. Çok iyiyim, benim keyfim çok yerinde. Böyle bu halde olmaya da ben okeyim. Hiç de bir derdim tasam yok diyor gibi bir hal sergiliyorsunuz ama hakikatiniz öyle değil. Kendi içinizdeki duyguya ihanettesiniz gibi gözüküyor.
Evet, eğer o neşenin geri gelmesini istiyorsan diyor, bunun için sadakatli, istikrarlı ve güvenilir bir şekilde o alanı yaratmalısın diyor. Gerçekten burada imparator enerjisiyle, yani o alanda bir irade, sağlıklı bir irade koyman lazım. Oysa burada şu enerjiyi çalıştırıyor olmak biraz daha narsist ve manipülatif tavrıyla bunu çalıştırdığınızı hissettiriyor maalesef. Ve seçim yap diyor. Asıl seçim yapman gereken sensin. Buradaki kibrini, egonu, ben de burada böyle sırtımı da dayadığım yerden bir adım kımıldamam diyerek aslında sadakatsizlik yapmaya devam edeceksen eğer, o zaman diyor burada sistem seni silkeleyerek kendine getirir. Seçimini yap. Güvenlik alanımı, var olduğum alanımı kaybetmek istemiyorum diye her iki durumu, her iki düzeni elinizde tutmaya çalışırsanız burası manipüle ettiğiniz, burası maalesef kibrinizle davrandığınız yer olur diyor. Umarım mesajı almışsınızdır sevgili terazi burcu dostlar. Ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun.